Herkese selamlar. Bugün yine bomba gibi bir Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugüne dair gazetelerde yer alan Galatasaray haberleri, transfer gelişmeleri ve son dakika önemli haberleri hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakalım. Muslera hariç herkes gidebilir. Terim yönetimle yaptığı görüşmede yabancılar için fikrini açıkladı. Geçen hafta gazetelere yansıyan haberler vardı. 1,5 milyon avro bandında tutmak istiyor sarı kırmızılılar da. Hatta Hulk transferini konuştuğumuz zaman şu şekilde bir başlık da aktarılmıştı. Fatih Terim'in şöyle söylediği iddia edilmişti. Takım içinde artık ücret konusunda dengesizlik istemiyorum. Maksimum 4 milyon avroyu kabul ediyorsa gelebilir dediğine yönelik iddialar vardı. Ama hep altını çizerek söylüyoruz. İşte Falcao'nun gitme ihtimali bir iddia, Hulk'un gelme ihtimali bir iddia, Fatih Terim'in bu sözleri bir iddia. Kendi ağzından duymadığımız sürece ya evet bunu söyledi diyemeyiz. Kulüp tarafından da yapılan resmi bir açıklama yok. Dolayısıyla bunların hepsini iddia başlığı altında sizlere aktarıyoruz.
Fatih Terim bu sene neredeyse her maç sonrasında artık futbolcuların geçmişine değil geleceğine yatırım yapacaklarını söylemişti. Hal böyle olunca da büyük ihtimal Galatasaray'da yaşlı futbolcular gönderilecek, yerlerine genç ve para edecek futbolcular gelecek. O yüzden de Galatasaray'daki yıldızların durumları netleşmiş değil. Falcao, Feghouli, Belhanda ve Luyindama şu anda Galatasaray'da para edecek futbolcular bunlar. Yani dördüne de güzel bir teklif gelinirse hiç bakılmadan satılacak.
Peki ne söylemiş Galatasaray Teknik Direktörü? Hemen bakalım Takvim Gazetesi'nden. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim yeni sezon için yönetimle görüştü. Muslera hariç herkes gidebilir diyen başarılı hoca iyi bir rakam olursa Falcao'nun bile satılabileceğini iletti. Peki gözden çıkarılanlar kimler? Ryan Babel zaten şu an için Hollanda'da. Diagne herhangi bir yerde değil, kendisini göremiyoruz. Belhanda sorunlu çocuğu Galatasaray'ın uzun zamandır, artık Fatih Terim de kendisinden vazgeçmiş gibi görünüyor. Sekidika devre arası transferlerinden birisi. Jimmy Durmaz, Şener Özbayraklı ve Yunus Akgün gözden çıkarılanlar. Ancak geçen hafta da gazetelerde okurken mesela Yunus Akgün için gelecekte artık genç oyuncuların altyapıdan çıkardığı oyunculara ihtiyaç duyacak. Tüm takımlar için bunu söylemiştik. Yine Galatasaray'ın da düşündüğü isimlerden, ilk 11 içerisinde düşündüğü isimlerden biri olarak aktarılmıştı Yunus Akgün. Bugün gözden çıkarılanlar listesinde, yani bu listede isimler çok kolay yer değiştirebilir, onu aktarmam gerekirse.
Gözden çıkarılanlar listesini tek tek incelediğimizde Ryan Babel. Ajax şu anda Ryan Babel'in sözleşmesini feshetti. Gelecek sezonda Galatasaray'a geri dönecek. Galatasaray'da oynar mı bilemiyorum.
Mbaye Diagne, onun da sözleşmesi bitti. O da Galatasaray'a bu sezon geri dönecek. Ama Falcao kalırsa Galatasaray'da pek oynayacağını düşünmüyorum. Belhanda'nın da bir yıl daha sözleşmesi var Galatasaray'la. Ama büyük ihtimal o da satılacaktır. Çünkü taraftarla arası bir türlü düzelmedi. Sekidika'nın da farklı bir kulübe gelişmesi için kiralık verileceği konuşuluyor. Yunus Akgün. Yunus Akgün bir türlü kendisini toparlayamadı. Bu sezonun başlangıcında da Anderlecht Yunus Akgün için tam 3 milyon euro teklif etti. Sizin düşünceniz nedir? Galatasaray'dan kim gitmeli, kim kalmalı?
Güçlü rakipler ister. Balotelli, bu iddia, bir iddia var. Hulk'u okuduk geçen hafta Galatasaray'a ilişkin. Bu hafta da Balotelli ismini okuyoruz. Peki neden bunları okuyoruz? Falcao'nun ayrılma ihtimali olduğu söyleniyor. Katar ekiplerinden teklif aldığı yıllık 10 milyon avroluk. Ama diğer taraftan farklı gazetelerde de şunu aktarmıştık. Böyle bir teklif olmadığı, Falcao'nun gitmek istemediği, zaten kulübünde göndermek istemediğine yönelik haberler de var. Yani dolayısıyla bunlar tabii hep olur ya, transfer dönemlerinde bir sürü isim okuruz sizlere. Yani 15 isimden belki 2 tanesi ya gelir ya gelmez. Bu isimler de muhtemelen onlar gibi olacak ama şu süreç içerisinde konuşulan, sezon sonu sözleşmesi bitecek olan ya da takımından ayrılmayı düşünen isimlerle ilgili iddialar var. Biz de sizlere onları böyle başlıklar halinde aktarıyoruz. Balotelli aslanı istiyor iddiası İtalya'dan geldi bu sefer. İtalyan Yıldız'ın sezon sonunda Brescia'dan kesin olarak ayrılacağı kaydedildi. Galatasaray'ın henüz böyle bir girişimi yok ama Diagne satılırsa Balotelli gündeme gelebilir. Tabii şu süreç içerisinde Diagne nasıl satılacak? Zaten aktif oynayan futbolcuların satışı zor. Hem onların gitmek isteme ihtimalleri düşük. Çok fazla ülke değiştirmek isteyecek mi futbolcular onu bilmiyoruz. Hem de oynamayan, zaten oynamayan ve sorunlu olan bir futbolcunun satışı da daha da zor olacaktır. Fotomaç
Şu anda Galatasaray'ın forvet transfer gündemi çok yoğun. Gazeteler sürekli Galatasaray için forvet transferleri yazıyor. Çünkü Falcao'nun gidip gitmeyeceği hala belli değil. Arap kulüpleri ısrarla Falcao'yu istiyor. Böyle olursa da Galatasaray forvet arayışlarına başlayacak. Balotelli de oynamak istediği kulüplerin arasına Galatasaray'ı eklemiş.
bölümü tavsiye ederim. Keyifli vakit geçirmek için izleyebileceğiniz dizilerden birisi. Balotelli aslanı seçti. Yine Balotelli iddiası Fotomaç gazetesinin iç sayfasında neredeyse tam sayfa olarak aktarılmış. Yıldız futbolcu sezon sonunda Brescia'dan ayrılmak istiyor. Taraftarların bir dönem gelmesini çok istediği futbolcu menajer Raiola'nın önerdiği takımlar arasında Galatasaray'ı işaret etti. Ne düşündürür size Balotelli transferi? Bizlere iletin sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Tabii Fanatik gazetesinde de yine Balotelli ismi ön plana çıkarılmış. Herhalde her hafta bir futbolcuyu okuyacağız. Geçen hafta Hulk, bu hafta Balotelli. Bakalım önümüzdeki hafta hangi isimler? Mesela Serkan Akçan'ın bir değerlendirmesi var.
Balotelli mi? Deli misiniz demiş. Nasıl değerlendirmiş? Şöyle bakalım hızlıca. Karantina günlerinde taraftar transfere sarmış vaziyette ve son günlerde sıklıkla Galatasaray'la Balotelli'nin adı birlikte anılıyor. Önümüzdeki sezon için Terim'in Avrupa'yı da düşünerek kafasında kurduğu kadronun bir değil iki iyi santraforu olacağı benziyor. Andone oynadığında faydalı olabildi ama sınıf atlamadı. İyi bir hamle oyuncusu olmanın ötesine geçeceği fikrini verdiği söylenemez. Keza Adem Büyük Falcao sakatken müthiş iş çıkardı ama mesele günü kurtarmak değil, sınıf atlamaksa yeni sezonda Falcao'nun yanında Balotelli tarzı bir santrfora ihtiyaç var.
Mario Balotelli şu anda Brescia forması giyiyor. Büyük ihtimalle bu sezon ayrılacak takımdan. Çünkü sezon ortasında ırkçı bir saldırıya maruz kaldı. Zaten takımda da çok mutsuz. Galatasaray'a gelmesini ister misin diye sorarsanız ben çok nötr kalırım. Bildiğiniz gibi disiplin bakımından tam uyumlu bir arkadaş değil Balotelli. Zaten hali hazırda bir Falcao var. Onun yanına da Mbaye Diagne gelecek. Falcao satılır da Balotelli'nin gelmesini ister misiniz diye sorarsanız ben yine de pek istekli olmam. Benim fikrim daha genç, daha para edecek futbolcuların forvete gelmesi. Ama finansal fair play varken bu futbolcuları Galatasaray'a almak çok zor. Sizin düşünceniz nedir? Falcao satılır da Balotelli'nin gelmesini ister misiniz?
Bekliyoruz. Everton da Luyindama'nın peşinde. Luyindama da artık antrenmanlara başladı ve kendisine teklifler olduğuna yönelik haberler var. Bunlardan birisi de Everton. Christian Luyindama'ya Wolverhampton'ın ardından Everton da talip oldu. Galatasaray'ın ilk etapta tecrübeli oyuncusunu satmayı düşünmediği kaydedilirken 15 milyon avro ve üstü bir önerinin gelmesi durumunda teklifin değerlendirilebileceği belirtildi. Luyindama'nın sakatlığı sarı kırmızılılarda çok ciddi etkisini gösterdi. Evet, Marcao var ama Marcao ile Luyindama ikilisi birlikteyken daha iyiydi. Marcao'nun çok fazla eksikliğini gördük önemli karşılaşmalarda özellikle. Dolayısıyla bu noktada Luyindama'nın gelmesi durumunda bile belki bir transfer yapılacakken bir de yollar ayrılacak olursa oraya bir transfere daha ihtiyaç duyabilir sarı kırmızılılar. Galatasaray'ın mevcut kadrosu çift santrafora uygun oyunculara sahip değil. Oysa Falcao Atletico Madrid günlerinde de Monaco'da da 4-4-2'nin santraforuydu. Falcao'nun kariyerinde en verimli olduğu düzenin ikili santrafor düzeni olduğunu unutmamak gerek. Terim'in yeni sezonda Falcao'nun yanına ya da arkasına koyacağı oyuncunun 10 numaradan ziyade santrafor karakterli bir forvet olma ihtimali çok yüksek. Terim'in hem Galatasaray hem milli takımda kendini en rahat ifade edebildiği oyun tarzı bu çünkü. Balotelli herkesin
Christian Luyindama eğer milli takımda sakatlanmasaydı Galatasaray'ın tarihinde rekor bir fiyatla satılacak futbolcular arasına girecekti. Sakatlanmadan önce Aston Villa tam 16 milyon euro teklif edecekti ama sakatlıktan sonra transfer teklifi rafa kalktı. Şu anda da Everton'ın talip olduğu yazılıyor. Önümüzdeki sezon Luyindama'yı belki Galatasaray'da görmeyebiliriz. Şu anda da zaten iyileşmiş durumda. Florya'da tek başına idmanlarına devam ediyor. Tam bir boss. Sizce Luyindama satılmalı mı?
Bakalım neler olacak. Mariano da yine sezon başında ya devre arası gitsin, bu performansı iyi değil denilen futbolculardan biriydi ama sonra ilerleyen haftalarda o da geçen seneki Mariano oldu. Oldukça büyük beğeni topladı oynadığı futbolla ama sanki ayrılacak isimlerden birisi olacak gibi kendi ağzından da iletti. Brezilya'da bazı kulüplerle görüştüğünü. Lemina'dan Fatih Terim paylaşımı. La Casa de Papel dizisinde profesör karakterine fotomontajla Galatasaray Teknik Direktörü Terim'in kafası kondu. Galatasaray'ın yıldız isimlerinden biri olan Lemina bunu Twitter'dan paylaştı. Bu paylaşım kısa zamanda büyük dikkat çekerken bir anda herkesin beğenisini kazandı. Daha önce bunu da başlık olarak Babel'de görmüştük. La Casa de Babel diye. O zaman ben bu diziyi izlememiştim. Allah Allah ne bu falan demiştim. Hatta Faruk'la beraber yayında o da izlememişti, bilmiyordu. Ama izlemediyseniz tavsiye ederim. Malum korona günlerindeyiz, artık evde kal diyoruz. Zaman zaman böyle yani ne yapacağız evde de sıkılıyoruz diyenler için bir öneri olsun. Güzel dizi. Yani 4. sezonunda başladı. Ben 2 gün içerisinde onu da bitirdim.
Mariano tam bir sambacı. Bu sene sezonun ilk yarısında çok kötüydü. O kadar kötüydü ki takımın en kötüsü diyebiliriz gerçekten. Ama şu anda ikinci yarı başlar başlamaz asistlerine başladı ve mükemmel bir performans ortaya koyuyor. Ama şu anda Brezilya'ya dönmek istiyor. Çünkü artık yaşı biraz gecikti. Artık ülkesine dönmek istiyorum açıklamalarını yaptı dün. Mariano'nun bütün emeklerine teşekkür edip en güzel şekilde ülkesine göndermeliyiz.
Sözleşmesi kimlerin bitiyor peki sezon sonunda? Selçuk İnan, Ryan Donk, Mariano, Nagatomo, Seri, Lemina, Onyekuru, Andone. Mesela bu liste içerisinden sizce sarı kırmızılı takımda kimler kalmalı? Fatih Terim'in Muslera hariç bütün yabancılarla yollar ayrılabilir. İyi bir rakam verilecek olursa Falcao bile gidebilir dediğini aktardık az önce. Sizce bu isimlerden kimlerle devam edilmeli? Sanki Donk devam edebilecek gibi görünüyor. Seri başta istenilen performansı sergileyemedi ama sonraki haftalarda oldukça etkili oldu. Nagatomo zaten devre arasında gözden çıkarılan isimlerden birisiydi. Lemina özellikle defans hattına da büyük katkısı oldu. Onun olmadığı karşılaşmalarda sarı kırmızıların zorlandığını da gördük. Lemina'nın da sanki takımda kalmasını ister gibi görünüyor yönetim. Onyekuru zaten geçen sene şampiyonlukta büyük pay sahibiydi. Sezon başında Monaco'ya gitti. Orada çok istediği
Dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Beni bu dakika kadar dinlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. İlk baskı programında Galatasaray yer alan haberler bu kadardı. Haberler oldukça hep beraber öğrenmeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.